Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu squat mı deadlift mi? Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Şimdi iki hareketi size anlatacağız. Hangisini seçeceğiz? İşte daha etkili hareket olarak bunun üzerinde duracağız. Hemen squat'la başlayalım. Sevan bize squat'ı gösterecek. Hemen hareketi yapalım. Siz de videoyu izlerken neresi hareketi yaptırıyor? Hangi kaslar çalışıyor? Buna dikkat edin. Evet, squat hareketimizi yapıyoruz şimdi. Bakın dikkat edin. Bar omuzda. Aşağıya doğru çömeliyoruz. Evet, kalkıyoruz. Gücü nereden uyguluyoruz? Neresi çalışıyor? Ne düşünüyorsunuz? Evet, yukarı iterken bacak kaslarımız değil mi? Tamamen çalışıyor. Tabii belimiz, karnımız falan da çalışıyor. Fakat öncelikli olarak bacak kaslarımız çalışıyor ve yer çekimine karşı doğrudan yapıyoruz bu hareketi. Çok zor bir hareket ve çok faydalı bir hareket. Özellikle antrenman programlarınızda olmalı. Şimdi bırakalım Sevan. Bir de deadlift'i görelim. Onu da yapmak ister misin?
Tabii.
Tamam, onu da gösterelim. Bir fark var şimdi. Squat'la deadlift arasında bir fark var. Bakalım bulabilecek misiniz bu farkı? Evet, gösterelim hareketi. Evet. Şimdi barı kollarımla, ellerimle tutuyorum ve öne doğru çevirirken neresi kaldırıyor ağırlığı? Dikkat ettiniz mi? Bacak kaslarımız çalışırken aynı zamanda değil mi? Koldan da, omuzlardan da ve sırttan da güç alıyoruz. O zaman daha komple bir hareket bu. Bunu ne zaman kullanabilir? Güç için, yani gücünüzü arttırmak için, kuvvetlenmek için deadlift'i kullanabilirsiniz. Ama bacak kaslarınızı geliştirmek istiyorsanız squat yapmalısınız. O zaman bırakabiliriz Sevan. Ne dersiniz? Hangi hareket sizce daha etkili? Amaca göre değişir. Eğer bacak antrenmanı yapacaksanız squat hareketi olmazsa olmaz ve çok daha güçlü bir şekilde ağırlığı bacaklardan kuvvet alarak yukarı kaldırıp bacakları tamamen çalıştırabilirsiniz. Deadlift'te ise kollarımız da devrede olduğu için omuzlarımızdan, kollarımızdan da güç aldığımız için daha kompleks bir hareket. Vücudunuzun gücünü arttırmak için bunu kullanabilirsiniz. Peki hangisini seçebiliriz? Sen ne düşünüyorsun? Squat mı, deadlift mi?
Bence ikisi de aynı gün yapılabilir.
Evet, ben squat diyorum yine de daha büyük bir ağırlıkla sadece bacakları çalıştırarak ve vücudun tamamını çalıştıran aslında. Yani 200'den fazla kası çalıştıran bir hareket.
Doğru.
Özellikle vücut geliştirme için tercih edebileceğimiz bir hareket. Deadlift'i de daha kuvvetlenmek için tercih edebileceğimiz bir hareket arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu buydu. Siz de belki yorumlar kısmına yazabilirsiniz düşüncelerinizi. Hangi hareket daha etkili? Belki bizim söylemediğimiz ayrıntılar biliyorsunuz. Onu da videonun yorumlar kısmına yazın. Kanalımıza da lütfen abone olun.